Evet, selamlar. Yılın belki de son yaz havası. Gerçi çok iyi bir şey değil aslında. İklimin ne kadar değiştiğini de gösteriyor bu durum. Yani neredeyse Aralık ayındayız ve güneş açıyor. Gökyüzü masmavi. Hava da çok güzel gerçekten bugün. Şöyle kısaca göstermiş olayım. Ve milli aralardan artık öldük. Şöyle manzarayı bir kere daha göstermiş olayım. Milli aralardan gerçekten öldük ama yani öyle böyle değil. Artık bir an önce <laughs> geri dönsek de şu futbol müsabakaları başlasa modundayız açıkçası. Icardi'yi özledik, <laughs> Mertens'i özledik. Bu ayın rakibi darlamasını özledik. Çok da bir şey kalmadı. Bu cumartesi günü takımımıza, Galatasaray'ımıza kavuşuyoruz. Haftaya da bir Manchester Ceylan'ı mücadelesi var. O Manchester Ceylan'ı İstanbul'a gelecek. Bir de İstanbul'da şöyle kozlarımızı paylaşacağız İngilizlerle. Galatasaray'ımızın kurucularından kurucusu aynı orada söylediği gibi amacımız bir isme ve renge malik olmak. İngilizler gibi toplu bir arada oynamak ve Türk olmayan takımları yenmek. Rahmetli Ali Sami Yen. Onun izinde yürüyoruz. Manchester'da Manchester'ı mağlup ettik. Üstelik comeback'le. Yani geriye düşmüştük. Halen hatırlayınca yüzüm gülüyor. Ee, bu hatırlanacak çünkü. Yani bunu bundan on beş sene sonra da hatırlayacağım. O yüzden önemli bir galibiyetti. Bir yenisini İstanbul'da yaparsak Manchester'ı Şampiyonlar Ligi'nin dışına itmiş oluyoruz. Üstelik adamlar bizle oynadıktan sonra yani bir kere kaybettiler, bir kere kazandılar. Ama biz de yenersek fişleri çekilmiş oluyor artık. Ve onu yapacağız umarım. Yani takım iyi hazırlanıyordur diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak ama bu Galatasaraysızlık öldürdü bizi ya. Vallahi bitsin milli ara artık, kalmasın yani. Zaten bu, bu son dönüş, yani son viraj. Buradan sonraki artık kısımda Fenerbahçe ile de karşılaşacağız. Yani ligin ilk yarısı bitmiş olacak. Bizim için de Şampiyonlar Ligi'nin sonu gelecek. Bir sonraki arada. O da yaklaşık bir ay. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bayır tırmanıyorum. İnanılmaz yordu. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın.